Şu an kendini ehliyetsiz araba kullanıyormuş gibi hayal et. Hayal ettin mi? Tamam. Heh, gel buraya. Gel buraya. Heh, ehliyetsiz araba kullanıyor ya. Şuna bak. Ehliyetsiz araba kullanıyor. Kullanıyor. Heh. Heh, heh. Yakalayacağım seni, gel buraya. Gel lan buraya. Yakalayacağım lan seni. Heh, heh. Yakaladım seni. Kenara çek, kenara. Koyayım, çektim mi? Tam çektim. Ehliyet ver bakayım. Abicim, ehliyet istedim senden. Canını mı istedim? Ehliyet veriyor musun? Ehliyet! Ehliyet! Peki ruhsat? Kimlik verebilir misiniz bana? Ananı alın. Kimlik de mi yok? Hiçbir şey yok senden. Tabii ki kredi kartınızı verin. O da mı yok? Tamam, size 89 bin dolar para cezası kesiyorum. Ama şunu unutmayın. Evet. Eline vurdum. Aha. Beyler, tutuklayın şunu. Tutuklayın lan şunu. Eh, tutukladılar şimdi. Seni. Seni tutukladılar şimdi. Neden ehliyetsiz dolaşıyorsun he? Söyle bana. Neden? He? Söyle lan. Neden söylemiyorsun? Al sana. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Öldüm lan. Aman öldüm, bana ne ya. Hem ehliyetsiz araba kullanıyor hem de otoyola çıkıyor.